Herkese merhabalar. Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında aranan yirmi altı Şubat Cuma gününden beri kayıp olan Şahap Örcün'le ilgili arkadaşının anlattıkları doğru çıktı. Arkadaşı Mehmet Ali Tunç'la öncesinde kendisinin saat on bir gibi tek başına köprüye gidip keşif yaptığını, intihar etmek istediğini, arkadaşına hadi ölek mi dediğini söyleyen Mehmet Ali Tunç'un bir iddiası daha vardı. Elleri iple bağlıydı diyordu. Kırmızı bir çamaşır ipi gösteriyordu. Naylon. Bağlaması oldukça güç olan, e, kayan bir ip gösteriyordu Mehmet Ali Tunç ve buna insanlar inanmakta güçlük çektiler. Hayatımız boyunca bir arkadaşına gidip hadi ölek mi ölek diyen birini hiç görmediğimiz için Mehmet Ali Tunç'un anlattıkları biraz çelişkili ve şüpheli göründü. Öyle ki cinayet masası araştırmaya başladı konuyu ve baş şüphelisi de Mehmet Ali Tunç'tu. Mehmet Ali Tunç'un anlattıklarına Müge Anlı ile Tatlı Sert programında e, inanmayanlar oldu, saçma bulanlar oldu, şüpheli bulanlar oldu ve birçok ihbar geldi. Müge Anlı ile Tatlı Sert programını aradılar ve dediler ki biz o gece e, göletten çıkan ıslak kıyafetli Şahap Örcün boylarında birisini gördük demişlerdi. İşte bu görgü şahitleri e, Şahap Örcün'ün yaşadığına dair bir yön çiziyorlardı. Sonra yaptığımız videoların altına bir yorum daha geldi. Şahap Örcün yaşıyor, İstanbul Pendik'te dendi. Aile bu iddialara inanmak istiyordu. Herkes bu iddialara inanmak istiyordu. Ölmemiş olmasını temenni ediyorlardı. İntihar etmemiş olmasını temenni ediyorlardı. İçlerindeki şüphe öldürülmüş olabileceğine dairdi. Bu şüphe hala geçerli mi yoksa bu haber gerçekten onlar için son nokta mı? Otopsi raporu belirleyecek. Otopsi raporunda bu durumla ilgili ne çıkacak ben de çok meraktayım. Şahap Örcün ölü halde bulundu ama öyle bir halde bulundu ki tam da Mehmet Ali Tunç'un anlattığı gibi elleri iple bağlı bir şekilde Çatalan Köprüsü'nde Seyhan Baraj Gölü'nde ölü bir halde bulundu Şahap Örcün. Çok merak edilen bir konuydu. Ben de çok merak ediyordum. Son yayınımda öldüğünü düşünüyorum ve benim umudum kesildi demiştim. Ama bunun üzerine birçok kişi yaşadığını düşündüğüne inandırmıştı kendisini. Şu an ailenin yaşadığı acıyı tahmin edemiyorum. Çünkü onlar yaşadığı inancıyla beslediler. Kendilerini ölüme alıştırmamışlardı. Bunu destekleyen görgü şahitleriyle, e, asılsız görgü şahitleriyle de beraber bu hale geldi bu olay. Ailesine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Olay şöyle gerçekleşti. otuz bir sıfır üç iki bin yirmi bir bugünün tarihi on bir kırk yedide bir günün haberine göre Adana'da baraj gölünde elleri bağlı cansız beden bulundu.
Adana'da Seyhan Baraj Gölü'nde elleri bağlı halde cansız erkek bedeni bulundu. Şahsın borçları nedeniyle intihar eden Şahap Örcün isimli yurttaş olduğu değerlendiriliyor. Adana'nın Merkez Çukurova ilçesindeki Seyhan Baraj Gölü'nde elleri bağlı halde bir erkeğe ait cansız beden bulundu. Baraj Gölü kıyısında gezintiye çıkan yurttaşlar Çatalan Köprüsü yakınında suda erkek bedeni olduğunu fark etti. İhbar üzerine olay yerine İl Emniyet Müdürlüğü Sualtı Grup Amirliği ekipleri sevk edildi. Botla kıyıya çıkarılan cansız bedenin ellerinin iple bağlı olduğu öğrenildi. Polis ekiplerinin olay yerindeki incelemesinin ardından cansız beden otopsi için Adana Adli Tıp Kurumu'na götürülecek diyor. Cansız bedenin yirmi altı Şubat'ta borçları nedeniyle bunalıma girip ellerini iple bağlayarak Çatalan Köprüsü'nden atladığı öne sürülen Şahap Örcün'e ait olduğu değerlendiriliyor diyor Bir Gün'ün haberine göre. Benim için bu konu gerçekten enteresandı. Bir umut kapısı olduğu açıkçası yaşadığına dair. Bu süreçte sadece beni şu söz etkilemişti. Yaşadığına dair şu söz etkilemişti. Daha önce de kaçıp gittiği ya da daha önce de yurt dışına gittiğini ailesine söylediği fakat arkadaşının evinde saklandığı bilgileri yaşadığına dair bir umut vermişti. Ama olay Mehmet Ali Tunç'un tam da anlattığı gibi olmuştu. Ellerini nasıl ve belki Mehmet Ali Tunç tarafından bağlanmış olmasına rağmen böyle bir şeyi söylemek istememiş de olabilir. Ee, ama ellerini tek başına bağlayabilir mi kısmında bunu herkes herhalde denedi. Ben de denedim. Ee, ama bir gevşeklik söz konusu oluyor. Bir arkadaşın yardımıyla daha mı sıkı olur? Bunu yapar mı? Bilmiyorum. Burada suç teşkil edecek bir şey var mı? Onu da bilmiyorum. Bir insan kendi iradesiyle, özgür iradesiyle intihar ederse e, burada onu gören ya da ona belki tepkisiz kalan bir arkadaşının suçu var mıdır bilmiyorum. Mehmet Ali Tunç'un bu işin neresinde olduğunu bilmiyorum ama Mehmet Ali Tunç'un anlattıkları doğru çıktı. Tam da onun dediği gibi oldu. Elleri bir iple bağlı bir şekilde Çatalan Köprüsü'nde, Seyhan Barajı'nda Şahap Örcün bulundu. Buraya kadar doğru söylediyse bundan sonra yalan söyleme ihtimali var mıydı derseniz e, korkmuş olabilir, çekinmiş olabilir. Gerçekten bir arabadan ip istemiş olabilir. Kendisi de arkasından atlamayı planlamış fakat e, zor olduğunu, ölümün zor gerçekleştiğini görünce vazgeçmiş olabilir. Ellerindeki ip Bu olayın sırrını çözecektir ya da ölüm şekli bu olayın sırrını çözecektir ya da en son ne zamandan beri suda olduğu bence çok önemli bir bilgi. Acaba Şahap Örcün suya öldürüldükten sonra mı atıldı? Yoksa suya atladığı için mi öldü? İntihar mı etti? İtildi mi? Bunların hepsi otopsi raporundan sonra ortaya çıkacak. Şahap Örcün'ün ölürken o defteri de yanında götürdüğüne dair bir kanaate de vardım. Şahap Örcün acaba ölürken o borç defterini de yanında götürdü mü? Kimseye bir yük, yükümlülük bırakmamak için onu da cebine konulabilecek kadar küçük bir şeyse cebine mi koydu? Yoksa onunla birlikte mi atladı? O da şu an Seyhan Baraj Gölü'nün dibinde mi? Gerçekten hep hep bunlar insanın kafasında soru işareti olarak kalacak. Otopsi raporu Şahap Örcün'ün cansız bedeni dile gelecek ve otopsi raporunda intihar mı ettiği, intihara itildiği mi, öldürüldüğü mü yoksa suda boğularak mı öldüğü hepsi ortaya çıkacak. Acı bir haber. Ailesine başsağlığı diliyorum. Sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Zor olmalı çünkü kendilerini bir müddet ölmediğine alıştırdılar. Bu dedikodular giderek büyüdü. Birkaç gün daha bulunmasaydı yine böyle haberler çıkacaktı. Orada gördüm, burada gördüm, geziyordu, yürüyordu, ormana gitti, ormandan döndü. Bunların hepsini duyacaktık. Şahap Örcün'e gerçekte ne olduğunu Şahap Örcün'ün cansız bedeni bizlere anlatacak. Ama bildiğim bir şey var ki kim diyorsa şu kapıdan gelecek, girecek, göreceksiniz ve utanacaksınız diyorsa o kişinin akıbetinin Müge Anlı'da hiç şaşmadığını bir kere daha görmüş olduk. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.